Merhaba başkanım, nasılsınız? Nasılsınız?
Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan, Türkiye'nin Musul Başkonsolosu Serhat Varlı ile birlikte Kerkük'e bağlı Altunköprü kasabasına ulaştı. İnan burada Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi Başkanı Mehmet Zaman Ağa, Irak Türkmen Cephesi Milletvekili Erşat Salihi ile çok sayıda Türkmen şahsiyetleri ve din adamları tarafından karşılandı. Büyükelçi İnan, Mehmet Zaman Ağa ve beraberindeki heyetle birlikte Altunköprü Türkmen Şehitler Mezarlığı'nı ziyaret ederek şehitlerin ruhuna Fatiha suresini okudu. İnan şehitlerin hakları ve haklı dava uğruna verdikleri fedakarlıkları takdirle iade etti.
Kerkük ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Altınköprü'den şehitlerimizi anarak, yad ederek, onlara bir e, Fatiha'mızı okuyarak Kerkük'e gelmek istedik. Şu anda e, bin dokuz yüz doksan bir yılında burada e, bir önceki rejim döneminde katledilen e, şehitlerimizin, tabii tüm Türkmen şehitlerinin anısını e, hatırlıyoruz. Onların önünde saygıyla eğiliyoruz. Burada Türkmen toplumunun işte asli temsilcisi olan Irak Türkmen Cephesi Sayın Başkanı, e, milletvekilimiz ve milletvekili adayımız, hocalarımız, Türkmen cephesinin ve Türkmen toplumunun çok değerli temsilcileriyle bir aradayız.
Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan, Kerkük ziyaretinin Irak Türkmen Cephesi Genel Merkezi'ni kapsayacağını ve burada yetkililerle Türkmen şahsiyetleriyle bir araya geleceğini belirtti. İnan, Türkiye'nin Türkmen kardeşlerinin yanında olduğunu da vurguladı.
Kerkük'te temaslarımız olacak. Ee, elbette Irak Türkmen Cephesi Genel Merkezi'ni Kerkük'te ziyaret edeceğiz. İnşallah e, Kerkük'ün çok önemli, en önemli e, unsurlarından olan Türkmen toplumu için kıymet arz eden mekanlarda toplumumuzla, soydaşlarımızla bir araya geleceğiz. Ben bu vesileyle e, bütün Türkmen soydaşlarımız başta olmak üzere Iraklı dostlarımıza Kerkük'ten saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Ziyaretin ardından hatıra fotoğrafları çekildi. Irak Türkmen Cephesi Altunköprü Büro Sorumlusu Zeki Köprülü, Büyükelçi İnan'a Altunköprü Şehitleri anıtını simgeleyen bir hatıra hediyesi takdim etti. Ayrıca şehitler için dualar okundu.
Allah'ım şehitlerimizin mekanlarını cennet eyleginen, makamlarını âli eyleginen, kabirlerini pürnur eyleginen, peygambere komşu eyleginen. Allah'ım bu kutlu davada, bu güzel yürüyüşte attığımız her adımda, özellikle on bir on birde zaferler nasip eyleginen.